Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün dalgalar konusunu işleyeceğiz. Öncelikle esnek ortam nedir? Buna bir bakalım. Üzerlerindeki etki kalktığında eski haline dönebilen ortamlara esnek ortam denir. Yay, su yüzeyi ve hava buna güzel örnektir arkadaşlar. Esnek ortam ne işimize yarayacak arkadaşlar? Bir dalganın oluşabilmesi için esnek bir ortama ihtiyacımız vardır. Dalga esnek ortamlara aktarılan enerjinin meydana getirdiği şekil değişikliğine denir. Dalga ilerlerken arkadaşlar ortam sabittir. Aktarılan, ilerleyen enerjidir. Şimdi dalgayı iki şekilde inceleyeceğiz arkadaşlar. İletim doğrultularına göre ve enerji taşıma şekillerine göre inceleyeceğiz. İletim doğrultularına göre iki başlık altında enine dalgalar ve boyuna dalgalar iken enerji taşıma şekillerine göre ise mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalar olacaktır. Şimdi bunları başlıklar halinde inceleyelim arkadaşlar. Öncelikle iletim yani salınım doğrultusuna göre dalgalara bakalım. Bunu iki başlık altında inceliyoruz. Enine dalgalar ve boyuna dalgalar. Enine dalgalara baktığımızda arkadaşlar iletim ilerleme doğrultusu ile titreşim doğrultusunun birbirine dik olduğu dalgalara biz enine dalga deriz. Bir ipi veya yayı yukarıdan aşağıya doğru titrettiğimizde yay yukarı aşağı doğru titreşmeye başlar. İşte burada titreşim yönü yukarı veya aşağı iken dalga K'dan L'ye doğru ilerler. Burada titreşim doğrultusu ile ilerleme doğrultusu birbirine dik olacağı için buna enine dalgalar deriz. Enine dalgaları su, yay, deprem ve elektromanyetik dalgalar olarak örnekleriz. Boyuna dalgalar ise titreşim doğrultusu ile ilerleme doğrultusunun birbirine paralel olduğu dalgalara deriz. Bir yayı sıkıştırıp bıraktığınızda yay sıkışma gevşeme hareketi yapacaktır. Bu bağlamda titreşim doğrultusu K ile L arasında, ilerleme doğrultusu da K ile arasında olacağından dolayı biz buna boyuna dalga diyeceğiz. Yine buna örnek olarak yay, ses, su ve deprem dalgaları verilebilir. Dikkat ederseniz burada ses dalgası sadece boyuna dalga iken su, deprem ve yay dalgaları hem enine hem boyuna dalgalardır diyoruz.
Enerji taşıma şekillerine göre ise arkadaşlar mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalar olarak ikiye ayırmıştık. Mekanik dalgalar yayılmak için maddesel bir ortama ihtiyaç duyan dalgalardır. Bu maddesel ortamlar katı, sıvı veya gaz ortamlar olabilir arkadaşlar. Yine buna örnek olarak yay, su, ses ve deprem dalgaları verilir. Elektromanyetik dalgalar ise yayılmak için maddesel ortama ihtiyaç duymayan dalgalardır. Yani bir boşlukta rahatlıkla yayılabilirler. Bu da bize boşlukta ışık hızı ile yayılır ifadesini getirir. Örnek verecek olursak radyo dalgaları, mikrodalgalar, kızılötesi, görünür ışık, mor ötesi, X ışını ve gama ışınları elektromanyetik dalgalara örnektir. Dalgaların tamamı arkadaşlar enerji taşırlar ve enerjiyi aktarmak suretiyle yayılırlar. Evet, örneklere bakacak olursak, dalgalarla ilgili olarak yargılardan hangileri doğrudur? Mekanik dalgalar ilerleyebilmesi için esnek bir ortam gerekir. Doğrudur arkadaşlar. Katı, sıvı veya gaz olabilir. Mekanik dalgalar boşlukta ilerleyebilir. Hayır, bu elektromanyetik dalgaların özelliğiydi. Her dalga hareketinin kendine özgü bir enerjisi vardır. Bütün dalgalar enerji taşır ve bunlar kendine özgüdür. Her dalganın kendine has, ayırt edici bir enerjisi vardır. Diğer sorumuza bakacak olursak, ses dalgaları ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Boyuna dalgalardır. Evet, sadece boyuna dalgalardır hatta. Enerji taşırlar ki bütün dalgalar enerji taşır. Boşlukta ışık hızıyla yayılır. Ses boşlukta yayılamaz. Boşlukta yayılanlar elektromanyetik dalgalardır ve ışık hızıyla da yayılamaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dalga ile ilgili bazı terimlerimize bakalım. Dalga boyu, periyot, frekans ve genlik ne anlama geliyor? Bunları inceleyelim.
Öncelikle arkadaşlar dalga boyuna bakacak olursak, dalga boyu periyodik olarak üretilen dalgalar üzerinde bulunan aynı özellikteki iki nokta arasındaki mesafedir. Birimi uzunluk birimidir. Metre, santimetre, kilometre gibi. Burada tanım olarak şunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Dalga boyu yani lambda aynı özellikteki iki noktayla beraber tepe tepe arasındaki mesafe de dalga boyudur denir. Veyahut da bir çukur bir çukur arasındaki mesafe de dalga boyu olarak alınır. Aynı şekilde herhangi bir noktanın simetri noktası bulunarak dalga boyu bulunabilir. Örneğin bu nokta ile burada hareket doğrultumuz budur. Aynı simetrik noktayı bulana kadar gittiğimizde elde ettiğimiz diğer nokta yine dalga boyunu verecektir. O yüzden dalga boyu simetrik ya da aynı özellikte iki nokta arasındaki mesafe olarak tanımlanır. Burada arkadaşlar biz dalga boyunu iki eşit parçaya bölecek olursak nasıl yaparız bunu? Çukurdan bir dikme gönderdiğimizde dalga boyunu iki eşit parçaya bölmüş oluruz. Bu bağlamda bir tepe ile bir çukur arasındaki mesafe lambda bölü 2 olacaktır. Bir tepe ile tepe arasındaki mesafe lambdaydı. Bir çukur ile bir çukur arasındaki mesafe yine lambdaydı. Bir tepe ile bir çukur arasındaki mesafe lambda bölü 2 olacaktır. Burada arkadaşlar şu mesafe ise bakın burayı da iki eşit parçaya böldüm ve bu mesafeye baktığımda burası da arkadaşlar lambda bölü 4 olacaktır. Dalga boyumuzu öğrendikten sonra periyodumuza bakalım. Periyot bir tam dalga boyu oluşabilmesi için geçen süreye denir. Ya da bir tam dalga oluşması için geçen süreye denir. Birimi saniyedir. Yani bir tepeden diğer bir tepeye gelmek için geçen süre periyodumuzdur. Bir tam dalga oluşması için geçen süredir. Bir çukurdan bir çukura geçmek için geçen süreye biz yine periyot diyeceğiz. Frekans ise birim zamanda üretilen dalga sayısına denir. Birimi saniye eksi 1'dir veya hertz olarak ifade edilir. Burada arkadaşlar frekansla periyodun çarpımı daima 1'e eşittir. Bu bağlamda periyot 1 bölü frekans iken frekans 1 bölü periyot olarak ifade edilecektir. Peki periyot dalga boyu nelere bağlıdır?
Periyot ve frekans sadece kaynağa bağlıdır ve kaynağın değişmesiyle değişir. Ortamla bir ilgisi yoktur. Ortamın özelliklerinin değişmesi periyot veya frekansı değiştirmez. Dalga boyu ile frekans ters orantılıdır. Yani dalga boyu büyük olanın frekansı küçüktür. Aynı ortamlarda dalga boyu ile frekans ters orantılıdır. Bu da dalga boyu ile periyodun doğru orantılı olduğu anlamına gelecektir. Genlik ifadesine bakacak olursak, genlik arkadaşlar dalgaların denge konumuna olan maksimum uzaklığına denir. Yine birimi uzunluk birimidir. Genlik arkadaşlar bir yayın sıkışma ve uzama miktarı ile ifade edilebilirken bir ipteki genlik ifadesi denge durumundan, denge durumumuz arkadaşlar ip dalga yapılmadan önceki durumu budur. Dalga yapıldıktan sonra bu hale geleceği için denge durumundan olan uzaklık olarak ifade edilir. Yani tepenin tepe noktasının ara çizgiye, denge durumu çizgisine olan uzaklığı veya çukur noktanın denge durumuna olan uzaklığı olarak ifade edilir. Ve arkadaşlar genlik dalgaların taşıdığı enerji miktarına bağlıdır. Biz dalgaların taşıdığı enerji miktarıyla genlik arasında bir ilişki kurabiliriz. Evet, ardışık 5 dalga çukuru arasındaki mesafe 40 metre ise dalga boyu kaç santimetredir diye sormuş. Biz dalgayı çizdiğimizde arkadaşlar tepe ve çukur olarak ifade etmiştik. Tepe düz çizgileriyle, çukur kesikli çizgileriyle ifade edilir. Dikkat ederseniz bir tepe, bir çukur, bir tepe ve bir çukur şeklinde gider. 5 çukur arasındaki mesafe olduğu için her bir çukur arasındaki mesafe de bir dalga boyu ise o zaman 5 dalga çukuru arasında kaç tane dalga boyumuz var? Buna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5 tane çukur çizdik. Her bir çukur arası mesafe 1 lambda ise o zaman 5 dalga çukuru arasında 1, 2, 3, 4 lambda vardır. Ve bu 4 lambdanın uzunluğuna 40 metre demiş. Her iki tarafı 4'e bölecek olursak dalga boyumuz 10 metre olacaktır.
AB arası uzaklık 30 cm ise dalga boyu kaç santimetredir diye sormuş. A noktası bir çukur, B noktası bir tepedir. Ve biz bir tepe ile bir tepe arasındaki mesafeye dalga boyu demiştik. Bir çukur ile bir tepe arasındaki mesafeye ise lambda bölü 2 demiştik. Çünkü lambdayı iki eşit parçaya bölerdi çukur çizgisi. Bu bağlamda 30 santimetre bu ikisinin toplamı olacak. Lambda bölü 2 artı lambdadır. Buradan paydaları eşitlersek 3 lambda bölü 2 olur. Ki 30 eşittir 3 lambda bölü 2 ise 3'ler sadeleşir. O zaman içler dışlar çarpımı yapacak olursak burada 10 kalır. 2 çarpı 10'dan da lambda 20 santimetre olacaktır. Dalga boyu için bunu buluruz. Bir dalga kaynağı 20 saniyede 40 dalga üretiyor. Buna göre periyot kaç saniyedir? Frekans kaç hertz'tir? Periyot ve frekans arasında T çarpı F eşittir bir bağıntısı her zaman vardır arkadaşlar. Şimdi 20 saniyede 40 dalga üretiliyorsa o zaman periyot neydi? Bir dalga için geçen süreydi. O zaman bir dalga kaç saniyede üretilecekse bu periyottur. Buradan baktığımızda içler dışlar çarpımı yapacak olursak 40T eşittir 20 olur ve T nihayetinde 1 bölü 2 saniye çıkacaktır. Eğer biz eşitliğimizi şöyle kuracak olursak 20 saniyede 40 dalga var. 1 saniyedeki dalga sayısına biz frekans demiştik. O zaman 1 saniyedeki dalga sayısı frekans ise bu eşitlikten de frekans buluruz. 20 çarpı frekans eşittir 40 dediğimizde frekans da eşittir 2 saniye üzeri eksi 1 ve Hz olarak ifade edilecektir. Dikkat ederseniz periyot ve frekansın çarpımı her zaman 1 olacaktır. 1 bölü 2 çarpı 2'den yine 1'i elde edeceğiz. Frekansımız 2, dalga boyu. Periyodumuz ise 1 bölü 2 olacaktır. Aynı ortamda K, L ve M kaynaklarının ürettiği dalgaların frekansları sırasıyla FK, FL, FM olup üretilen dalgaların şekildeki gibidir. Buna göre FK, FL ve FM arasında büyüklük ilişkisi nasıldır? Öncelikle şunu söyleyelim. Dalga boyu ile frekans ters orantılıdır.
Aynı ortamda dalga boyu ile frekans ters orantılıdır. Bu bağlamda biz bunların dalga boylarına bakarak frekansları yorumlayabiliriz. Öncelikle iki tepe arasındaki mesafenin bir dalga boyu olduğunu bildiğimiz için K için dalga boyumuz 2 bölmedir. Aynı şekilde L'nin de iki tepesi arasındaki mesafe yine dalga boyunu vereceği için L için dalga boyumuz 1, 2, 3, 4 bölme olacaktır. M için ister çukur ister tepeyi de alabilirsiniz. Yine tepeyi kullanalım. İki tepe arasındaki mesafe dalga boyu olacağı için yine 2 olarak bulunacaktır. O zaman burada K ile M'nin dalga boyları birbirine eşittir. Lambda K eşittir lambda M'ye. Bunlar da lambda L'den küçüktür. Frekans ile dalga boyu ters orantılı olduğu için yine K'nın frekansı eşittir M'nin frekansına, o da L'nin frekansından daha büyük olacaktır. Eşitliğimiz bu şekilde kurulabilir. Dalganın hızına bakacak olursak arkadaşlar, hız birim zamanda alınan yola denir. Dalga içinde bir dalganın birim zamanda aldığı yola denir diyoruz. Birimler yine metre bölü saniye, kilometre veya santimetre bölü saniye olarak alınır. Biz hız ile yol arasında yol eşittir hız çarpı zaman şeklinde bir ifade kullanırız. Burada yolu x, hızı v, zamanı t temsil eder. O zaman x eşittir v çarpı t şeklinde yazılır. Aynı şekilde lambda dalganın aldığı yol ise bir tam dalga için alınan yola dalga boyu demiştik. Hız ve bu yol alması için geçen süreye biz zaman demiştik. Bu bağlamda lambda eşittir v çarpı t, yani dalga boyu eşittir hız çarpı periyot şeklinde ifade edilebilir. Burada t ile f arasında t eşittir 1 bölü f ifadesi vardı. Yerine koyacak olursak lambda eşittir v çarpı 1 bölü f olur ki buradan içler dışlar çarpımından arkadaşlar v eşittir lambda çarpı f şeklinde ifade ederiz. Burada hız ve frekansın nelere bağlı olduğuna bakalım. Bir dalganın hızı sadece ve sadece ortama bağlıdır. Bu ortam neydi? Su olabilirdi, hava olabilirdi veya yer, deprem dalgası olabilirdi.
Bir esnek ortam. Eğer ortam değişmediği sürece hızımız sabittir. Ortama bağlıdır. Frekans ise arkadaşlar sadece ve sadece kaynağa bağlıdır. Yani dalgayı üreten kaynağa bağlıdır. Kaynağı değişmediği sürece ortam frekans değişmeyecektir. Bu bağlamda aslında hız ve frekans birbirini etkilemez. Ortamın değişmesi hızı, kaynağın değişmesi frekansı etkiler. Kesinlikle ortamın değişmesi frekansı veya kaynağın değişmesi dalganın hızını değiştirmez. Burada ikisinin değişmesi dalga boyunu etkiler. Bu bağlamda dalga boyu hem ortamdan etkilenir hem kaynaktan etkilenir. O zaman bir ortamın değişikliği hız ve dalga boyunu değiştirir. Kaynağın değişikliği ise frekans, periyot veya dalga boyunu etkiler. Dalgaların yayılma hızını belirleyen yapı yayıldığı ortamın özelliğidir. Kaynağın frekansının değişmesi hızı değiştirmez. Şekilde genlik zaman grafiği verilen dalganın hızı 6 santimetre bölü saniyedir. Buna göre dalganın genliği, frekansı, dalga boyu nedir diye sormuş. Denlik arkadaşlar, genlik denge çizgisinden olan uzaklıktı. Dalgamız bu şekilde üretildiğine göre denge çizgisinden olan uzaklığımız tepenin buraya olan uzaklığı veyahut da çukurun buraya olan uzaklığı şeklinde ifade edilir. Eksi ve artı olması dikkate alınmaz. O zaman genliğimiz 5 santimetredir denir. Frekansımıza baktığımızda bir tam dalga için geçen süre periyod iken frekans da bunun tersiydi. Bu bağlamda grafiğe baktığımızda biz öncelikle periyodu bulalım. Çünkü grafiğimiz saniyedir ve periyodu verecektir. Bir tepe bir tepe, bir çukur bir çukur arasında geçen süre iken aynı zamanda biz iki özdeş nokta arasında geçen süre demiştik. O zaman harekete sıfır noktasından başladığımızda aynı hareketi sergileyene kadar geçen süreye denir. Dikkat edin, buradan geldiğimde yukarı yönde gidiyorum. Burada aşağı yönde geldiğim için aynı noktalar değil, özdeş simetri noktalar değil. Devam ediyorum ve aynı özdeş bir noktamı buradan elde ediyorum. O zaman 0'dan 8'e gelen süreye biz periyot deriz. Periyot 8 saniye ise frekans da bunun tersiydi. 1 bölü 8 saniye üzeri eksi 1 olacaktır. O zaman frekansımız 1 bölü saniye üzeri eksi 1'dir. 1 bölü 8 saniye üzeri eksi 1'dir. Dalga boyunu bulmak için ise arkadaşlar biz V eşittir Lambda çarpı frekans ifadesini kullanabiliriz. Veya yol eşittir hız çarpı zaman ifadesini de kullanabiliriz arkadaşlar. İkisinden de bulabiliriz. Burada dalga boyunu sorduğuna göre ve hızı biliyoruz. Hız 6'ymış. Periyodumuz 8 ise hızımız 6 kere 8'den 48 santimetre bölü saniye olarak elde edilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın.